Evet, fenomenler için konuşacağım. Konuşacağım. Mesela Batur var, Buffer var. Mendebur veya vesaire. Ta. Ta diye bir şey birisi çıkmış. Çıkan cihazları parçalıyor, bir şeyler yapıyor. Yurt dışı ile ilgili bir şeyler çeken insanlar da gördüm. 5-10'dan fazla fenomenler var. Tabii bunlar Sabancılar veya Koçlar, Uzanlar, Ağaoğlu veya Eroğlu falan artık iş adamı olan çocukları, iş adamının çocukları. Sonuçta zenginler. Her gün 10 trilyon parası var, 20 trilyon parası var demiyorum. Ama sonuçta ben de gariban bir çerçevede bir şeyler çekiyorum. Tiyatrocuyum. Kendisinde olan bir şeyleri paylaşıyor. Bir oyuncağını veya bir gezisini anlatmaya çalışıyor. Yaptığı projelerde, videolarda aldığı bir şey veya tanıtmak istediği bir şey varsa onu paylaşıyor insanlara yani fenomen olarak. Bu da güzel bir şey. Çünkü sonuçta doğru yerlerde yaşıyorlar. Hatta ben yanlış yerde yaşıyor olabilirim tabii. Sonuçta kardeşlerimiz sayılır bu insanlar. Buffer olsun, Batur olsun. Sonuçta yani bilgisayar oyunları veya kendi aralarında bir deney, bir proje, oyun veya bir şeyler insanlara anlatmaya çalışıyor. Bu da güzel bir şey. Yani sonuçta insanlara hani sanatını, bir becerisini veya bir anlatmak istediği yani ilgisini çeken insanların ilgisini çeken bir şeyler yapmak istiyorlar. Bu da güzel bir şey ya sonuçta. Zengin insanlar sonuçta. O da güzel yani zengin olup bir şeyler tanıtmak, bir şeyler anlatmaya çalışmak da güzel. Bir şeyler paylaşmak da güzel bir şey. Sonuçta ben de 2006'da başladım fenomenliğe. 2006'nın Kasım ayında başladım tiyatro, amatör tiyatro, amatör olarak başladım. Sonra zaman geçtikçe profesyonelleştim. Yani ben de hani yeteneğim, yani tecrübelendim çünkü ne yapacağımı artık iyi biliyorum. Hani çünkü insanların, kardeşlerimizin, kardeşlerimiz sonuçta izleyen ilgisini çekiyor. Yani gülmek istiyor, eğlenmek istiyor. Ben de o çerçeve doğrultusunda bir şeyler yapmak istiyorum. Hani insanların ilgisini ne çeker? Bir gündemdeki bir konu olabilir veya hani bir şarkı veya bir becerim veya bir Bir olay hakkında konuşmak veya geçmişle veya gelecekle ilgili bir şeyden bahsetmek veya dinozor veya obje, bir hayvan veya farklı bir şeyler artık ne olursa yani bunları bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Tiyatro yapıyorum. Sonuçta insanların ilgisini çekerek eğlendirmeye çalışıyorum. Yani eğlenmek de çünkü güzel. Hem ben eğleniyorum hem insanlar eğleniyor bir şeyler yaparak. Yani sevgilerimi gönderiyorum bu arada takipçilerime. Umarım yeni güzel videolarla karşınıza çıkarım. Sonuçta yani eğlenmek, eğlendirmek sonuçta burada önemli olay olduğunu düşünüyorum. Sonuçta yani eğlenmek yani. Bu da güzel bir şey. Seviyorlar, takip ediyorlar. Umarım albüm çalışmalarında veya bir dizi, film projeleri olursa tabii güzel olur. Hemen sanatımı sergilerim. Oyunculuğumu sergilerim. Bu da güzel bir şey. Yani sanatımı ortaya çıkarabilirim. Gösterebilirim. Bu da güzel bir şey. Sevgiler gönderiyorum seven hayranlarıma. Saygılar.